Merhaba arkadaşlar, bugün 4. sınıf sevgi yayınları sayfa 208, 210 ve 213'teki çalışmaları yapmış olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıda verilen uzunluklardan yararlanarak kare ve dikdörtgenlerin istenilen kenar uzunluklarını bulunuz demiş arkadaşlar. Kare ve dikdörtgenler vermiş, çevrelerini vermiş, bir kenarlarını bize sormuş arkadaşlar. İlk şeklimizde başlayalım. Bakın bunun bir kare olduğu gözle görülüyor arkadaşlar. Bir kenarını bize sormuş, çevresi 28'miş. Kare olduğu için bütün kenarları eşit. Çevresi de 28 olduğuna göre arkadaşlar, o zaman 28'i 4'e bölerek bir kenar uzunluğuna ulaşabilirsiniz. 28'in içerisinde 4, 7 defa 7 kere 4 28 yapar ve kalan 0 0. Yani her bir kenarı 7 birim olarak sonuçlanmış olacak arkadaşlar. Buraya 7 birim olarak yazmamız gerekiyor ilk şeklimiz için. Saydığımızda da 7 olarak ayarlanmış. 2, 4, 6, 7 birim olarak ayarlanmış. Bakın sayarak da teyitlemiş olduk. Her bir kenarı 7 birim olarak verilmiş ilk şeklimiz için. İkinci şeklimize geçtiğimizde bu bir dikdörtgen. Bakın yine sayarak da yapabilirsiniz. Çevresi 28 olarak verilmiş. Şimdi bu soruda nasıl yapacağız arkadaşlar? Normal yapılması gereken işlemi anlatacağım. Normal siz sayarak da kenar uzunluklarını, bir kenar uzunluklarını, kısa kenar uzunluğunu bulabilirsiniz. Buradaki işlemleri siliyorum. Durdurarak yetiştiremediyseniz tamamlayabilirsiniz. Şimdi burası 8 birimse karşısı da 8 birimdir. Dikdörtgenin kuralı gereği. Kısa kenarlar arkadaşlar nasıl bulunur? Matematiksel işlemi şudur. 8 ile 8'i toplarsınız. 8 artı 8. Uzun kenarları toplarız. 16 yapar. Çevre uzunluğundan çıkarıyoruz. 28'den 16'yı çıkarırız. 8'den 6 çıktı 2. 2'den 1 çıktı 1. 12 kaldı. Bu iki kısa kenarın toplamı olduğu için 12'yi de 2'ye bölmeniz gerekecek. 12'yi 2'ye böldüğünüzde 6 defa 6 kere 2 12 yapar arkadaşlar. Yani bir kenarın uzunluğu 6 birim olacak kısa kenarı diyoruz. Bu şekilde bulmuş oldum. Bu da 6 birim. Yukarıdaki de 6 birim olarak sonuçlanmış olur. Sayarak da dediğimiz gibi 2, 4, 6 birim zaten kısa kenarına ulaşabilirdiniz. Bu şekilde ikinci şeklimizde tamamlamış olduk. Hem işlemsel anlamda sonucu buluyorum hem de sayarak da ulaşabileceğinizi anlatıyoruz arkadaşlar. Üçüncü şeklimiz çevre uzunluğuna geçeceğim. Yine buradaki işlemleri siliyorum. Sizler yetiştiremediyseniz durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü şeklimiz demiş ki çevresi 18 birim. Kısa kenarı 2 birim. Karşısı da 2 birim.
Yine biraz önceki işlemin aynısını yapacağız. Kısa kenarları topladım. 2 artı 2 4 yapıyor. Çevre uzunluğundan yani 18'den 4'ü çıkaracağız. 8'den 4 çıktı 4. 1 aşağı indi 14. O zaman uzun kenarların toplamı 14 olduğuna göre 14'ü de 2'ye böldüğümüzde her bir uzun kenara ulaşmış oluruz. 14'ün içerisinde 2 7 defa. 7 kere 2 14, kalan 0 0. Yani burası 7 birim. Karşısı da 7 birim olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Bu şekilde 3. şeklimizde tamamlamış oluyoruz dedik. Ve ikinci sorumuzla alt taraftaki şekillerle devam ediyoruz. Pardon, altta iki tane daha varmış. Yine burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Alttaki şekillere geçtim. Yine aynı işlemleri uygulayacağız arkadaşlar. Çevre uzunluğu 32 birim verilmiş. Kısa kenar 4 birim. Karşısı da 4 birim. O zaman 4 ile 4'ü toplayacağız önce. 4 ile 4'ü topladığımızda 8 yapar. Çevre uzunluğundan 32'den 8'i çıkarıyorum. 2'den 8 çıkmaz, yandan aldı. 12'den 8 çıktığında burada 4. Burası 2 kaldı. 2 aşağı indiğinde 24. Uzun kenarların toplamı 24 ise 24'ü de 2'ye böldüğümüzde cevap çıkacak. 2'nin içerisinde 2 bir defa 0. 4'ü aşağı indi. 4'ün içerisinde 2 2 defa. 2 kere 2 4. Kalan 0. Yani uzun kenarların her birisi 12 birim olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Dediğimiz gibi sayarak da aynı sonuca ulaşabilirsiniz diye de hatırlatmış olalım. Ve son şeklimize geçelim. Yine buradaki işlemleri temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Bu bir kare. Çevresi de 12'ymiş arkadaşlar. Burada 12'yi 4'e böldüğünüzde direkt bir kenar uzunluğunu bulabilirsiniz. 12'nin içerisinde 4, 3 defa. 3 kere 4, 12, kalan 0, 0. Yani her birisi 3 birimden oluşması gerekiyor. O yüzden bir kısa kenarımız 3 birim olarak bulunmuş oldu. Bu soruda da bu şekilde de diyoruz. Ve ilk şeklimizi bu şekilde tamamlamış. İlk sorumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıya doğru kaydırdım. Aşağıdaki kare ve dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını birim karelerin kenar uzunluklarından yararlanarak bulunuz demiş. Bakın çevrelerini bulmamız isteniyor. Bulalım. Her birisini toplayacağız çevresini bulurken. Birinci şeklimizin çevresi. Burası 12 ise karşısı da 12. Burası 4 ise karşısı da 4. Yani 12, 12, 4 ve 4'ü topluyoruz. 2, 2 daha 4, 4 daha 8, 4 daha 12'nin ikisi elde var 1. 1, 1 daha 2 elde eklediğimizde 3. Yani 32. O zaman birinci şeklimizin çevresi, çevre eşittir 32 birim olarak bulunmuş oldu diyoruz arkadaşlar. İlk şeklimizin cevabı olarak.
İkinci şeklimize geçtiğimizde 10 birimlik birer kareden oluşmuş. Bir kare olduğu için arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor burada? 10 ile 4 tane kenarı olduğu için 10 ile 4'ü çarpabilirsiniz. 4 kere 0 0, 4 kere 1 4, 40 birim olarak çevre 40 birim olarak ikinci şekilde de bulunmuş olacak. İkincisi 40 birim, birincisi 32 birim olarak bulunmuştu. Şimdi üçüncü ve dördüncüye geçeceğim. Çok karışmaması için işlemleri silerek devam edeceğim arkadaşlar. Sizler durdurarak eksik kaldığınız kısmı tamamlayabilirsiniz. Üçüncü şeklimizde devam edelim. Yine 4 birimlik bir kare. Bütün kenar uzunlukları 4 birim bakın. O zaman 4 ile 4 tane kenar olduğu için çarpalım 4 ile 4'ü. 4 kere 4 16. O zaman çevre uzunluğumuz 16 birim olarak karşımıza gelmiş oldu bu soruda da diyoruz. Son sorumuz uzun kenar 10, kısa kenar 3. Burası da 10, burası da 3. Hepsini topluyorum. 10 artı 10 artı 3 artı 3. Topladığımızda 3 3 daha 6, 1 1 daha 2, 26. O zaman çevresi çevre eşittir 26 birim olarak karşımıza bu soruda da gelmiş oluyor. 3 ve 4. şekilde bu şekilde tamamlamış olduk ve 208. sayfayı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. 210. sayfayla devam ediyoruz. Evet, burayı temizledim. 210. sayfaya doğru ilerleyelim. Aşağıdaki noktalı kağıda çevre uzunluğu 24 birim olan farklı geometrik şekiller çiziniz. Bakın çevre uzunluğu 24 olan farklı geometrik şekiller istemiş. Yukarıda bakın örnekleri var. Farklı farklı 24 birim ya da 20 birim olanları çizmiş. Buna benzer farklı farklı şekiller çizmemiz isteniyor. 2-3 tane buraya sığdığı ölçüde çizmiş olalım arkadaşlar. İlk şeklimizde başlayalım. Bir tane dikdörtgen çizelim. Mesela kısa kenarı 4 birim olsun. 1, 2, 3, 4 birim. Uzun kenarı o zaman kaç olur? 8 olsa olur arkadaşlar. Uzun kenarında 8 alacağız. 2, 4, 6, 8 birim aldım. Kısa kenar yine 4 birim. Uzun kenar 8 birim olacak şekilde. Bakın burası 4, burası 8, burası 4, burası 8 olacak şekilde bir dikdörtgen aldığınızda çevresini topladığınızda çevresinin 32 yaptığını, 24 yaptığını göreceksiniz arkadaşlar. 8 artı 8 16, 4 daha 20, 4 daha 24 olacak. İlk şeklimizi bu şekilde çizmiş olduk. Bir tane de Kare çizebiliriz. 4'e böldüğümüzde 24'ü 6 yapar. Yani o zaman bir kenarı 6 olan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6. Burası da 6. Burası da 6 olacak şekilde bir kare çizdim. Her kenarı 6 birim olan. Bakın 6 kere 4 ne yapar? 24 yapar. O zaman bu da çevresi 24 olan bir şekildir. Bir tane kare, bir tane dikdörtgen çizdim. Bir tane de farklı bir şekil çizelim. Nasıl mesela? Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bakın değişik bir şekil oldu arkadaşlar. Bu da tek tek saydığımda 24 birim olan bir şekil olmuş oldu. Siz de benzerlerini, daha güzellerini kendiniz oluşturabilirsiniz. Yine bu şeklimizin de çevresi 24 olacak şekilde ayarlamış oldum. Siz de daha güzellerini, daha farklı şekillerini çizebilirsiniz diyoruz. Ve bu sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Alt taraftaki kısma doğru geçiyorum. Burayı temizledim. Eksik kalan kısmı tamamlayabilirsiniz durdurarak. Evet, ikinci sorumuz demiş ki aşağıdaki izometrik kağıda çevre uzunluğu 18 birim olan farklı geometrik şekiller çiziniz. Bu sefer çevre uzunluğu 18 olan istemiş. Çizelim. Bakın bu sefer yatayları da kullanabiliriz. Mesela 3 birim böyle çizdim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şurayı birleştirdiğimde biraz değişik bir şekil oldu. 18 birim olacak şekilde böyle bir şekil çıktı ortaya arkadaşlar. Yani tam aynısı olacak diye bir kural yok. Siz de benzerlerini çizebilirsiniz. Ben şu an doğaçlama nasıl eserse öyle şekiller oluşturmuş oluyorum. Mesela bir tane de şöyle bir paralel kenar çizelim. Kaç birim olsun? Hemen düşünürsem 5 birim olsun. 2, 4, 5 birim oldu. Yatayda 4 birim olursa 1, 2, 3, 4, Evet, 4 birim oldu. Doğru. Şöyle yatayda 4 birim aldım. Böyle 5 aldım. Şurada da 5 birim alıyorum. Şurada da 4 alıyorum. Bu bir paralel kenar oldu arkadaşlar. Şurası 4 birim, burası 4 birim. Burası 5 birim, burası 5 birim olan bir paralel kenar. Topladığınızda bakın 5, 5 daha 10, 14, 18'i sağlıyor. Bu da çevresi 18 olan diğer bir şeklim olarak karşımıza gelmiş oldu. Son olarak bir de daha farklı bir şekil oluşturalım. Şöyle 3 birim böyle aldım. 3 birim şöyle alalım. 2 birim böyle aldık. 2 birim böyle aldık. Kaç oldu? 3, 6, 8, 10 oldu. 2 birim daha şöyle alalım. 12. 2 birim daha şöyle aldık. 14, 15, 16, 17, 18. Olmadı arkadaşlar. Çünkü 18'i geçecek bu. Kapalı bir şekil olmadı. Şöyle fazla oldu. Biraz geri alalım bunu. 3, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Böyle olabilir. Şurayı da düzeltirsem bu iş tamam arkadaşlar. Şöyle daha düzgün çizmiş olalım. Böyle bir şekil çıktı arkadaşlar. Benzerlerini siz de çizebilirsiniz. Biz tahmini çevresi 18 olan şekiller oluşturmaya çalıştık. Biraz bazıları 18'i geçebilir dediğimiz gibi çizerken. O yüzden düzenlemeniz gerekebilir. Tam çevresi 18 birim olacak şekilde ayarlamanız lazım arkadaşlar. Biz de burada örnek 3 tane şekil çizmiş olduk. 210'u da bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi 213. sayfayla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru geçiyorum. Buradaki işlemleri sildim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. 213. sayfaya geldiğimizde problemler var arkadaşlar. O problemlerle uğraşacağız. Demiş ki aşağıdaki problemleri defterlerinize çözünüz. Bakın defterinize çözmeniz isteniyor detaylı şekilde. Birinci sorumuzla başlayalım. Yandaki şekil eş karelerden oluşmuştur. Karelerden birinin çevresinin uzunluğu 48 santim olduğuna göre tüm şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi bakın burada bize verilen tek bilgi ne arkadaşlar? Karelerden birisinin çevresinin uzunluğu verilmiş. O zaman biz karenin bir kenarını bulabiliriz. Kareler tüm kenar uzunlukları eşit uzunlukta olduğu için arkadaşlar 48'i 4'e bölerek bir kenarının uzunluğuna ulaşabiliriz. Şimdi oradan başlamamız gerekiyor. Kalemimizi açtık. 48'i 4'e bölerek siz defterinize daha detaylı işlemleri yerleştirebilirsiniz. Burada biraz alan dar verilmiş. 48'i 4'e böldüğümüzde 4'ün içerisinde 4 bir defa.
0, 8'e aşağı indim. 8'in içerisinde 4, 2 defa 4 kere 2 8, kalan 0. 12. Her bir kenarı 12 olan karelerden oluşmuş. Burası 12, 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 12, 12, 12. Ve bu şeklin çevresi, yani burada yazmış olduğum tüm 12'leri toplamam isteniyor arkadaşlar. Kaç tane 12 var sayalım. Şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane 12 var arkadaşlar. O zaman 12 tane 12 alt alta yazacağımızda şöyle yapabiliriz. 12 ile 12'yi çarparsak çevre uzunluğuna ulaşabiliriz diyoruz. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 1 kere 2 2, 1 kere 1 1 dedim. Topladığımızda 4 aşağı indi. 2 2 daha 4 yapar. 1 aşağı indiğimizde 144 santimetre olarak bu şeklin çevresine ulaşmış oluruz. Önce bir kenar uzunluğunu buldum. Sonrasında kaç tane 12'den oluştuğunu bularak çarpma işleminin sonucuyla cevaba ulaşmış olduk. Birinci sorumuzun cevabı olarak. İkinci soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledim. Sizler işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. İkinci soru demiş ki biri kare, diğeri dikdörtgen biçiminde. Şöyle küçültelim arkadaşlar. Biri kare, diğeri dikdörtgen biçimindeki iki tarlanın çevre uzunlukları eşittir. Kare biçimindeki tarlanın çevresinin uzunluğu 216 metre ve dikdörtgen biçimindeki tarlanın uzun kenarı 60 metredir. Dikdörtgen biçimindeki tarlanın kısa kenarının uzunluğu kaç metredir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bir tane kare varmış. Şöyle kalemimizi açalım. Bir tane kare var. Bir tane de dikdörtgen var arkadaşlar. Demiş ki bize soruda ikisinin de çevresi 216. Bunun da çevresi 216, bunun da çevresi 216. Uzun kenarı, dikdörtgenin uzun kenarı 60'mış. Burası 60 demiş. Kısa kenarını bize sormuş. Bakın buna benzer yukarıda 208. sayfada bir çalışma yapmıştık. Uzun kenarı 60 ise diğer uzun kenar da 60'tır. O zaman önce 60 ile 60'ı toplayacağız. 0, 6, 6 daha 12, 120 yaptı. Çevre uzunluğundan 216'dan 120'yi çıkaracağız. 6'dan 0 çıktı 6, 1'den 2 çıkmaz yandan aldı. 11'den 2 çıktığında 9. Burası 1 kaldı yana verdiği için burası 11 olmuştu. 1'den 1 çıktı 0. 96 kaldı arkadaşlar. 96 iki kısa kenarın toplamı olduğu için 96'yı da 2'ye böldüğümüzde kısa kenarlardan birisinin uzunluğunu bulmuş olacağız. 9'un içerisinde 2 4 defa, 4 kere 2 8. Burada 1 kaldı, 6'yı aşağı in. 16'nın içerisinde 2 8 defa, 8 kere 2 16. Kalan 0 0. Yani kısa kenarlarda arkadaşlar 48 ve 48 olarak bulunmuş olacaktır diyoruz. İkinci sorumuzun cevabı da 48 olması gerekli imiş dedik.
Ve üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruya doğru ilerleyeceğiz. Buradaki işlemleri yine temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü soru demiş ki yandaki şekil eş karelerden oluşmuştur. Karelerden birinin çevresinin uzunluğu 36 santimdir. Tüm şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Yukarıdaki bir soruya benzer bir soru. Öncelikle şunu bulalım arkadaşlar. Karenin çevresi 36 ise bir kenarını bulmak için 36'yı 4'e bölüyoruz. 36'nın içerisinde 4, 9 defa. 9 kere 4, 36, kalan 0, 0. Yani karenin her bir kenarı 9'muş arkadaşlar. 9, 9, burası 9, burası 9, burası 9 şeklinde. Bütün kenarları 9. Yalnız şurada yarımlar var arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Bakın şu ikisinin toplamı bir bütün yapar. Yani şu ikisinin toplamı da bir tane 9 yapıyor. Yarım yarım daha toplandı. Bir tane kenar yapıyor. O da 9'a eşit. Şurası da 9. Şurası da 9. Şurası da 9 zaten. Şurada da bir yarım, şurada da bir yarım var. Onlar da 9 yapacak. Kaç tane 9 var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bir tane şurada iki yarımdan dolayı bir tane daha geldi. 9. Bir tane de şuradan geldi. 10 tane 9 var arkadaşlar burada. 10 tane 9'u toplarsam bu şeklin çevresine ulaşmış olurum. 10 tane 9'u nasıl hesap edeceğiz arkadaşlar? Şöyle 10 çarpı 9 şeklinde. 9 kere 0 0, 9 kere 1 9, 9. Yani 90 santimetre olarak bu şeklin çevresine ulaşmış oldum. Burada en tehlikeli ve en yanlış yapılan nokta şurası arkadaşlar. Yarımların iki tanesinin bir tane 9 yaptığına dikkat etmeniz gerekir. Oradaki mantığı anlarsanız bu soruyu çözebilirsiniz diyoruz. Ve üçüncü soruyu da bu şekilde tamamladıktan sonra dördüncü sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizledim yine. Dördüncü soruma doğru ilerliyorum. Boyu 40 santim, eni 30 santim olan dikdörtgen biçimindeki bir resim için çerçeve tahtası alındı. Kare biçimindeki başka bir resim için de dikdörtgen biçimindeki resmin çevre uzunluğundan 40 santim daha kısa bir çerçeve tahtası kullanıldı. Kare biçimindeki resmin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi dördüncü soruda yer yok. Şuradan çözelim arkadaşlar. Boyu 40 santim, eni 30 santim. Kısa kenarı 30, boyu 40 santim olan bir dikdörtgen şeklinde tahta alınmış. Burası 30, burası 40 olan. Diyor ki bunun çevresinden 40 santim daha kısa bir kare çerçeve daha alındı. Bir tane de kare çerçeve alınmış. Bunun bir kenarını bize sormuş. Önce bunun çevresini bulalım. Burası 40 karşılıklı kenarlar. Burası 30, burası 30. Hepsini toplayacağız arkadaşlar. 40 artı 40 artı 30 artı 30. Toplayalım. Burası 0. 4 4 daha 8, 3 daha 11, 3 daha 14. 140 oldu. Bunun çevresi 140.
Diyor ki bize bunun çevresi de 140. Bunun çevresi 10'dan 40 santim daha kısa diyor. O zaman 140'tan 40'ı çıkaracağız. 140 eksi 40 0, 0, 1. O zaman bunun çevresi arkadaşlar 100'müş. 40 eksik dediği için. Bize bir kenarını soruyor. Bu bir kare. 4 kenarı da eşit olduğu için 100'ü 4'e bölerek bir kenarını bulabiliriz. 100'ü de 4'e böldüğümüzde cevap çıkacak. Onun içerisinde 4 2 defa 4 kere 2 8. Çıkardığımızda kalan 2. Ondan 8 çıktı, kalan 2. Burada da 0 aşağı indim. 20'nin içerisinde 4 5 defa 5 kere 4 20. Kalan 0 0. Yani her bir kenarın uzunluğunu 25 olarak bulmuş olduk. Bize de karenin bir kenarı sorulmuş arkadaşlar. 25 olarak cevaba ulaşmış olduk. Dördüncü soru birazcık zor ve düşünmeye dayalı bir soruydu arkadaşlar. Çözümleri ve şekilleri de bu şekilde vermiş oluyoruz. Ve dördüncü soruyu da tamamlamış olduk. Beşinci soruyla devam ediyorum. Sizler burada işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Beşinci sorumuza geçelim. Aşağıya doğru geçtik. Yandaki verilerden yararlanarak bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi defterinize çözünüz demiş arkadaşlar. Şöyle bir tane problem yazmamız isteniyor. Bu soruyla alakalı. Yazıp çözeceğiz. Önce problemimizi yazalım. Diyelim ki çevre uzunluğu 48 santim olan kare şeklindeki bir ev ile bitişik şekilde uzun kenarı 24 santim, şurası uzun kenarı 24 santim olan bir dikdörtgen şekilde veriliyor. Buna göre bu şeklin çevresi kaçtır? Şimdi bu soru arkadaşlar biraz tablette yazdığım için tam yazılmıyor. Benim söylemimle ilerlemeye çalışın. Çevre uzunluğu 48 santim olan kare şeklindeki bir ev ile bitişik şekilde uzun kenarı 24 santim olan bir dikdörtgen şekilde veriliyor. Buna göre bu şeklin çevresi kaçtır diye sordum. Bakın kareyi de kullandım, dikdörtgeni de kullandım. Bunu problem haline getirdik. Şimdi bu soruyu durdurarak yazabilirsiniz. Dikkatle bu soruyu geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çözümü için burayı sileceğim. O yüzden diyorum. Şimdi burayı temizledik.
Çözümüne geçelim. Karenin çevresi 48 santim ise bir kenarını bulmak için 48'i 4'e bölüyoruz. 4'ün içerisinde 4 bir defa çıkardığımızda 0. 8'i aşağı inelim. 8'in içerisinde 4 2 defa. 4 kere 2 8, kalan 0. Yani karenin bir kenarı 12. Burası da 12, burası da 12. Dikdörtgenin uzun kenarı 24. O zaman burası da 24. Bakın buradan şu da çıktı. Dikdörtgenle karenin bir kenarları aynı. 12. Burası da 12. Burası da 12 o zaman. Çünkü dikdörtgenle karenin bu kenarları hepsi eşit. Şimdi çevresini sordu. Çevresine baktığınızda şurası var, burası var, şurası var ve burası var. Yani 12, 12, 12 sırayla yazalım. 12, 12, 12. Şunu almıyoruz arkadaşlar. Bu çevresi değil. Arası bitişik yeri. Bunu almayın sakın. Dikkat edelim. Bu yok. 12, 12, 12. Burada 24 var. Burada 12 var. Burada 24 var. Burada dikkat etmen gereken tek nokta neresi arkadaşlar? Şu bitişik tam birleştiği noktayı almıyoruz çevreye. Bakın orası çok önemli. Orası çünkü bitişik yeri, çevresi etrafı olacak arkadaşlar. Şimdi bunu toplayacağız. 2, 2 daha 4. Bu arada yanlış yapmadık. Tamam, doğru yapmışız. 2, 2 daha 4. 6, 10, 12, 16 yapıyor. 16'nın 6'sı. Elde var 1. Bir şuraya yazalım eldeyi. 1, 2, 3, 5, 6, 8. Eldeyi de ekledim. 9. Çevre uzunluğunu 96 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde problemimizi de çözmüş olduk. Son soruda hem problemi kurduk hem de çözümünü vermiş olduk. 208, 210 ve 213'teki çalışmaları tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.